Katilüllezine la yu'minune billahi ve la bil yevmil ahiri. Allah'a ve ahiret gününe hakkıyla inanmayanlarla mücadele ediniz. Mücadele. Yani sessiz kalmayınız diyor. Tepkinizi gösteriniz. Karşı koyunuz. Tedbirinizi alınız. Mücadelenizi yapınız. Ayet bu, Kur'an bu. Daha ve la yuharrimûne mâ harramallahu ve rasûluhu. Allah'ın ve Resulünün haram ettiği şeyleri haram kabul etmeyenlerle mücadele ediniz. Vazifeye bakın. Allah ve Resulünün haram ettiği şeyleri görüyorsunuz. Mücadele edilmesi lazımdı bunlarla. Zina dediğimiz olay fuhuş fuhuş. Allah ve Resulünün haram ettiği bir şey midir değil midir? Evet, Allah'ın ve Resulünün haram ettiği bir şeydir zina. Ama gidin Karadeniz kıyısına bakın, Karadeniz. Sarp kapısından başlayarak adeta kerhaneye dönmüştür. Niye mücadele etmediniz? Ey Karadenizliler, niye mücadele etmediniz? Ne yüzle Hazreti Muhammed'e gideceksiniz? Ne yüzle Allah'a gideceksiniz? Hangi deyyus Sarp kapısını açmışsa niye mani olmadınız, niye karşı koymadınız? Irz ve namus kalmadı Karadeniz'de. Boşanma davaları almış gidiyor, aileler parçalanıyor, bütünlük mahvoluyor. Hani zina ile mücadele edecektiniz? Nedir bu Nataşalar, nedir bu fahişeler, nedir bu rezaletler? Ey Rizeliler, Trabzonlular, Çaykaralılar, niye mücadele etmediniz? Neden milletvekillerinizin gözünü oymadınız, yakasından tutmadınız, yerlere çalmadınız? Vallahi hesap vereceksiniz, billahi hesap vereceksiniz, yeminle söylüyorum. Hiç haccınıza aldanmayın, hiç Arafat'a çıkmaya güvenmeyin, hiç sakalınıza güvenmeyin, hiç şalvarınıza güvenmeyin. Mücadele, mücadele, mücadele. Katilüllezine, savaşın, mücadele edin diyor Cenab-ı Hak. Kiminle mücadele edeyim ya Rabbi? La yuharrimune ma harramallah. Allah'ın haramını haram saymayanlarla. Hani zina haramdı? Türkiye Cumhuriyeti'nde zina serbest, helal. Parayı verdin mi kerhaneye gidebilirsin. Devlet kerhanecilik yapıyor. Devlet kerhane işletiyor. Zavallı Müslüman, benim devletim diyor, benim hükümetim diyor. Vah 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 vah. Adama deli derler be. Müslümanın devleti kerhane işletir mi? Müslümanın devleti kumarhane işletir mi? Müslümanın devleti içkiyi satar mı, üretir mi, dağıtır mı? Zavallı Müslümanlar, ahmak Müslümanlar. وَلَا يَد۪ينُونَ د۪ينَ الْحَقِّ. Dini hakkı kendisine hayat tarzı etmeyenlerle mücadele edin diyor. Hani niye mücadele yok? Niye tepki yok? Niye sessizlik var? Niye duygusuzluk var? Niye örgütlenmiyorsunuz? Niye, niye muazzam bir mücadelenin içine girmiyorsunuz?
İşte aziz müminler, bu ayet-i kerime bizi vallahi düşündürüyor, belimizi kırıyor, boynumuzu büküyor. Nasıl ve ne yüzle, ne suretle Allah'ın huzuruna çıkıp da geldik ya Rabbi diyeceğiz, ne diyeceğiz? Nasıl Sultan Fatih'in huzuruna, karşısına çıkacağız? Söyleyin Allah aşkına. Fatih Sultan Muhammed Han İstanbul'u böyle mi bize teslim etmişti? Böyle miydi İstanbul ya? Söyleyin Allah aşkına, böyle miydi? Her köşesinde meyhane, her köşesinde kumarhane mi vardı? Hani haramlarla savaşacaktınız? Hani haramlarla mücadele edecektiniz? Hani günahlarla mücadeleniz olacaktı? İşte bütün bunlar gösteriyor ki şuursuzluk korkunç şekilde